Deli ve Öfkeli'den merhabalar. Bugünkü menümüzde poğaça yapacağız. Poğaça için malzemelerimiz: Bir yemek kaşığı kadar kuru mayamız. Bunu ılık suda şey yaptık. Eli yakmayacak şekilde suda. Bunu böyle yaparsanız, yani sıcak suya koyarsanız mayanız haşlanır ve olmaz. Gördüğünüz gibi beş adet yumurta. Bunların sadece akını kullanacağız. Sarısını poğaçamızın yüzüne çalacağız. Bir yemek kaşığı kadar tuzumuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, biz bunun içine de iki su bardağı kadar süt koyduk. Ve daha sonra bir su bardağı kadar sıvı yağ ve bir paket margarin kullandık. Bir paket margarin kullandık ve bu çok sıcak olduğu için azıcık bekleteceğiz. Çünkü bu sıcak olursa poğaçayı yapamayız. Bu soğana kadar biz bekliyoruz. Arkadaşlar, sütümüz şu anda soğudu. Şimdi yoğuruşuna geçiyoruz. Gördüğünüz gibi beş bardak suluk unum var burada. Gördüğünüz gibi. Biz bunu bardakla ölçerek koyacağız. Bilmiyoruz fazla olabilir diye bakacağız. İlk önce ekşimiş mayamızı leğenimize koyuyoruz. Leğene koyduktan sonra unu koyuyoruz. Yok, önce bir saniye. Önce tuzunu ayarlıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar tuzumuzu ayarlıyoruz içine. Tuzumuzu ayarladık. Şimdi öncelikle sütümüzü tenceremize alıyoruz. Daha sonra ununu ekleyerek yavaştan yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi buna biraz daha çok un koyulacak. Ölçüyle koyuyoruz.
Ölçünü unumuzu koyduk ve bakacağız. Un biraz da eksik olursa biraz daha un ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yumurtanın akını ayırdım burada. Sarısını da poğaçamızın yüzüne çalacağız. Az önce dediydim. Şimdi yumurtanın akını da koyalım. Şimdi bunu yoğuralım. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi bu kıvamda ve şimdi biz bunu on beş dakika hamurumuzu dinlendirmeye bırakıyoruz. Daha fazla da sürebilir. Yani yarım saat de sürebilir. Biz bunun dinlenmesini bekliyoruz. Daha sonra yapılışına geçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuz kabardı. Şimdi yapılışına geçiyoruz.
Arkadaşlar yüz seksen derece ayarladığım fırınıma poğaçalarımı atıyorum. İlk kez yaptığım için acemilik var bunda. İnşallah güzel olur. Fırınımıza poğaçalarımızı atıyoruz. Yaklaşık bir saat ya da yarım saat kırk elli dakika sürebilir bunun pişmesi. Pişerken görüşürüz. Poğaçalarımız hazır. Poğaçalarımız nasıl kabardı bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Tam olarak iki buçuk tepsi çıktı buradan. Ne kadar un koydum da söyleyeyim yani. Ölçtüğüm kadarıyla tam olarak on iki bardak kadar un kullandım bunun için. Gördüğünüz gibi söylemeyi unuttum. Biraz da üstüne susam serptim bunun. Gördüğünüz gibi. Şimdi tadım yapıyoruz. Şimdi tadımımızı yapıyoruz. Poğaçalarımız gayet lezzetli olmuş. Biraz tuzu eksik olmuş ama buna biraz daha tuz koyabilirsiniz. Söyleyeyim. Gayet şimdilik bizim için tuzu iyi. Siz buna birazcık daha ekleme yapabilirsiniz tuzuna. Kanalıma abone olup ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yapın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız harika bir şekilde kabardı ve daha güzel duruyor. Gördüğünüz gibi.
Tadı gayet güzeldi. Çok iyi beğendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir saniye arkadaşlar. Ben bu kadar el emeği yaptım. Tam olarak üç dört saattir video çekimiyle uğraşıyorum yani. Lütfen like'larınızı atın arkadaşlar. Çünkü ben bununla tam iki üç dört saat uğraşıyorum video işine. O yüzden emeğimiz için lütfen videolarımızı beğenin. Lütfen izlenmemiz ve abonelerimiz artsın. Lütfen. Lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.